Bu listemizde çölün gemileri olan develerden bahsediyoruz. Develer 3000 yıldan fazla bir süredir insanlara yardım ediyor, eşyalarımızı taşıyor ve bizi hiçbir atın götüremediği yere götürüyor. Bu videoda develer hakkında 10 çılgın gerçeği derledik. İyi seyirler. 10 numara Deve Tugayları. Antik dünya savaşa gittiğinde yanlarında hep birkaç deve götürürlerdi. Persler, Selekoslar, Yunanlılar ve Romalılar düşmanlarını fethederken develere bindi. Ancak hayvanlar modern çağda ortadan kaybolmadı. Deve savaşı 20. yüzyıl boyunca devam etti ve oldukça şaşırtıcı yerlerde savaştılar. Mart 1855'te ABD Kongresi Savaş Bakanlığı'nda deve satın alınabilmesi için 30 bin dolar sağlayan tuhaf bir yasa tasarısı olan kalkan değişikliğini kabul etti. Fikir onları Amerika'nın güneybatı çöllerinde kullanmaktı. 33 tek hörgüçlü asker ve 3 Arap ve 2 Türk eğitmen yolları araştırdıkları ve Big Bang'i keşfettikleri Texas Camp Verde'ye götürüldü. Sonunda malzeme ve askeri sevkiyatları taşıdıkları Fort Tejon, Kaliforniya'ya gittiler. Hatta iç savaşta paket hayvan olarak görev yaptılar ve 80'i Konfederasyon birlikleri tarafından ele geçirildi. Ancak askerler sonunda develerin kötü kokusundan ve kötü huylarından bıktılar ve vahşi doğaya bıraktılar. 9 numara Kırmızı Hayalet Efsanesi. ABD ordusu develerini serbest bıraktıktan sonra hayvanlar güneybatıya yayıldı ve sonunda 1934'te yok oldular. Ancak zaman zaman insanlar hala develerin uzaktan dolaştığını iddia ediyorlar ve çöl hayalet hikayeleriyle doldu. Kızıl Hayalet ve onun ölümsüz binicisi develer gibi. 1883'te garip tırnak izleri ve garip kırmızı kürkle çevrili bir Arizona kadını ezilerek öldürüldü. 8 numara Vahşi Çift Hörgüçlü Deve. Doğu Asya'nın çift hörgüçlü develeri tüm dünyadaki tek vahşi develerdir. Elbette Avustralya tek hörgüçlü develerle dolu. Ancak vahşi değil, vahşi hayvanlar ve çok sayıda evcilleştirilmiş çift hörgüçlü deve olsa da bunlar asla evcilleştirilmemiş ayrı bir türdür. Vahşi çift hörgüçlü deve aynı zamanda var olan en sert yaratıklar arasındadır ve Mad Max tarzı kıyamet sonrası ölü arazilerde hayatta kalmak için mükemmel bir şekilde uyarlanmıştır. Vahşi develer gezegenin yalnızca iki yerinde yaşıyor. Bazıları Moğolistan'ın Büyük Gobi kentinde korunan bölgede, geri kalanı Çin'in Sincan eyaletindeki Arjin Nur Dağı rezervinde yaşıyor. Bu develer tuzlu su içiyor. Çift hörgüçlü deve Orta Asya'nın çöllerine özgü iri ve çift toynaklıdır. Aynı zamanda dünyada kalan 2-3 deve türünden biridir. Yabani çift hörgüçlü deve de ayrı bir tür sayılmaktadır. Çift hörgüçlü deve daha uzun tüyleri, iki hörgücü ile hecin devesinden ayırt edilir. Ne yazık ki vahşi çift hörgüçlü deve dev pandadan bile daha fazla tehlike altındadır. 7 numara Dünyanın en büyük yemeği.
Muhtemelen inek ve tavuk yemekte sorun yoktur. Peki ya develer? Orta Doğu'da deve eti birinciliktir ve kamburu en iyi kısmıdır. Neredeyse %100 yağlı bir ettir. Bu yüzden güzel ve hassas bir yapıya sahiptir. Guinness'e göre dünyanın en büyük yemeği kavrulmuş deveyi içerir ve bu sadece bir birleşimdir. Önce pişmiş yumurta balığa dökülür. Ardından balıklar tavuklarla doldurulur. Tavuklar koyunun içerisine doldurulur ve sonunda koyun da bir deveye doldurulur. 6 numara deve sütü. İğrenç görülebilir ama deve sütü harika bir şeydir. İnsan sütüne göre doğada başka sütten daha fazla, yani 10 kat daha fazla demir ve inek sütünden 3 kat daha fazla C vitamini vardır. Deve sütü tüm dünyada servis edilir ve hem zenginler hem de yoksullar tarafından beğenilir. Abu Dhabi'deki Rick's Cars'ın kremalı deve milkshake'leriyle servis eder ve bu soğuk ikram günlük oruçlarında onlara yardımcı olacak bol miktarda besin sağladığı için Ramazan ayında Müslümanlar arasında oldukça popülerdir. Kenyalılar da bir bardak deve sütünden hoşlanırlar ama onlar için bu bir hayatta kalma meselesidir. Doğu Afrika 60 yılın en kötüsü olan korkunç bir kuraklıkla mücadele ediyor ve çiftçiler sığırlarını develerle değişiyor. Uzun süreler susuz yaşayabilirler. Deve sütü de tıbbi amaçlarla kullanılmaktadır ve yüzlerce yıldır da kullanılıyordur. Kazakistan'da tüberkülozu tedavi etmek için deve sütü kullanılıyor ve Afrikalı doktorlar bunu AIDS'li insanlara beslenme sağlamak için kullanıyor. Bikaner Diyanet Bakım ve Araştırma Merkezi'ne göre deve sütü diyabet hastalıklarının ihtiyaç duyduğu insülin enjeksiyonunu miktarını azaltıyor ve bu insanların profesyonel tedavi almadığı ülkelerde yardımcı oluyor. Hatta bazıları deve sütünün otistiklerin daha iyi hayatlar yaşamasına yardımcı olabileceğini bile söylüyor. 5 numara deve virüsü. Bundan daha kötüsü olamaz. 2012'de Suudi Arabistan'da MERS olarak bilinen bir virüs ortaya çıktı ve o zamandan beri Katar, Ürdün, Beya gibi diğer Orta Doğu ülkelerde yayıldı. MERS Fransa, İtalya ve Birleşik Krallık'taki insanları enfekte ederek Avrupa'ya bile girdi. 4 numara Gezici Deve Kütüphanesi. Garissa, Kenya dışındaki bir bölge. Ülkedeki en yüksek cehalet oranında üzücü bir ayrıma sahip. Ulusal cehalet oranı %31 iken Kuzeydoğu Kenyalılarda iç karartıcı bir şekilde %85'i okuma yazma bilmiyor. Bu bölgedeki insanlar çoğunlukla göçebe ve çoğu yoksul. Bu yüzden kitap satın almak yerine zamanlarını ve paralarını yiyecek ve barınağa harcıyorlar. Elbette okuma yeteneği olmadan kısır bir yoksulluk döngüsünde hapsolmuş durumdalar. Ve işte burada Cemal Gezici Kütüphanesi kurtarmaya geliyor bunları. 1996 yılında Kenya Ulusal Kütüphanesi'nde servisi tarafından kurulan Deve Gezici Kütüphanesi, ulaşılması zor yerlere, öğrencilere ve yetişkinlere kitap sağlıyor. Kütüphaneciler pazartesinden perşembeye 3 deve ile yola çıkar. Develerin her birinde 200'er kitap dolu bir kutu taşıyor. İkincisi bir çadırı taşır.
Ve üçüncü deve ise kütüphanecinin ihtiyaç duyabileceği her şeyi taşır. Kütüphaneler yeni kitaplara göz atmak için sabırsızlıkla bekleyen çocukları bulmak için 12 yeri ziyaret ediyor. Kütüphaneciler kitapları minderlere koyarlar ve çocuklar parça başına ikişer tane almasına izin veriliyor. Sonra mallarını toparlarlar ve 2 hafta içerisinde geri döneceklerine söz vererek bir sonraki yere yola koyulurlar. Çoğunlukla deve gezici kütüphanesinde ziyaret eden yetişkinler ve çocuklar zevk için okumuyorlar bu kitapları. Öğrenciler sınavlarına çalışmak için ders kitaplarına bakarlarken kütüphanede özellikle çocukların okulda öğrendiklerine uygun kitaplar sağlanıyor. Ayrıca okumayı öğrenen yetişkinlere ve mülteci kamplarında yaşayanlara da kitap sağlıyorlar. 3 numara Deve Gübresi ve 2. Dünya Savaşı. 2. Dünya Savaşı askerleri makinalı tüfekler, el bombaları ve dahil olmak üzere çeşitli silahlar kullanıldı. Deve kakası şaşırtıcı bir şekilde deve dışkıları Kuzey Afrika kampanyasında küçük ama önemli bir rol oynadı. Tuhaf bir nedenden ötürü Alman tank operatörleri deve kakası yığınlarının üzerinden geçerlerse şanslarının bol olacağına inanıyorlardı. Müttefikler bu garip Nazi ritüelini öğrendikten sonra deve gübresi gibi görünen mayınlar yapmaya başladılar. Birkaç panzer patlattıktan sonra Naziler neler olup bittiğini anladılar ve yalnızca başka araçlar tarafından sürülmüş olan gübre üzerinde koşmaya başladılar. Müttefikler yeni şans cazibesini anladıktan sonra sırt izleriyle tamamlanmış yeni gübre madenleri inşa etmeye başladı. İngilizler ayrıca kamuflaj konusunda deve dışkısını faydalı buldular. Develer müttefikleri tercih ediyor gibi görünse de mihver güçlerine de yardım etti. Dizanteri cephede büyük bir tehditti. Ancak Naziler yerel Afrikalıların etkili bir tedavisi olduğunu öğrendi. Taze deve dışkısıydı bu da. Bilim adamları dışkının dizanteriye neden olan mikropları öldüren bakteri olan Bacillus ile dopdolu olduğunu keşfettiler. Bu yüzden Naziler ölmekten korktuğu için deve dışkılarını elma şeklinde yumruk yumruk yaparak yemeye başladılar. 2 numara Deve Güreşi. Deve güreşinin eski dövüş sanatını uyarlayan sert sporlardan ve Ocak ayının her 3 pazar günü Türkiye'nin Ege kıyılarında savaşıyorlar. Develer pomponlar ve tahta eğerlerle tamamlanmış parlak renkli kumaşlar giydirilmişlerdir. Kıyafetlere ek olarak onlara Paşa, Dozer, Rambo gibi çılgın isimler de veriliyor. Maçtan 1-2 gün önce Tuluslar sokaklarda gösteriliyor. Müzik çalarken develerini de gösterirler. Dövüş gününde develer varlıklı hayranlarının büyük bahisler yaptığı ve seyircilerin deve sosisleri ve hatıra şalları satın aldığı bir amfitiyatroya götürülür. Savaşma zamanı geldiğinde eğitmenler develeri birbirine çekerek topyekün bir savaşı ateşler. Deve yere düşerse, halkadan kaçarsa ya da çığlık atarsa kaybeder ve kavga biter. Her devenin kendi bir stili vardır. Bazıları sağdan, bazıları da soldandır. Bazıları rakiplerine takılır, bazıları boyunduruk kullanır ve bazıları düşmanların kafasına oturmaya çalışır.
Ancak ısırmak yasa dışıdır ve kimsenin hile yapmadığından emin olmak için her zaman bir hakem vardır. Çoğu dövüş kravatla biter. Ancak bir kazanan olduğunda sahipler ödül alarak güzel bir halı alırlar. 1 numara Deve Güzellik Yarışmaları. Her yıl binlerce seyirci Al Dafra Deve Festivali'ne katılır ve en büyük çekiliş deve güzelliği yarışmasıdır. Yarışmada 25 binden fazla deve yer alıyor ve bölgenin dört bir yanından kralları ve şeyhleri kendine çekiyor. Kazananlar yepyeni Chevy pick-up'larını eve götürürler ve develerini milyonlarca dolara satarlar. Jüri ödüllü develerle de belirli bir nitelik arar. Arzu edilen özelliklerden bazıları arasında sarkık dudaklar, zarif bir kamburluk, güzel bir bıyık, iyi kulaklar, ayak parmakları arasında uygun miktarda boşluk, sağlam bacaklar, uzun bir boyun ve en önemlisi ise iri bir kafadır. Girmeyi düşünüyorsanız devenizi güneşten uzak tuttuğunuzdan emin olun. Çünkü sıcaklık tenini bozacaktır devenin. Ayrıca daha çekici olarak görülmeleri için muhtemelen bir dişiyle girmelisiniz. Ve her şeyin üstü olduğundan emin olmak için hayvanlarınızın yaşı ve soyu hakkında gerçeği söyleyeceğinize söz veren dini bir yeminde etmeniz gerekecektir. Al Dafra Deve Festivali biraz tuhaf görünse de Bedevi halkı için önemli bir unsurdur. Develerle ilişkileri çok eskiye dayanır ve bu yarışmalar aynı zamanda kabile gururunu besler. En önemlisi bu güzellik yarışmaları safkan ırkların soylarını koruyor ve eski gelenekleri modern çağda yok olmaktan koruyor. Sırada ise kanalımıza en son abone olan ve yorum atıp like butonuna basan isimleri gösterme vakti. PvP oyuncular Üme, Alaaddin Çevik, Kadir Osli, Kuru Vasambi, Yusuf Samet Yılmaz, Yağmur Sevindik. Evet sevgili dostlar, sizin de böyle isminizin çıkmasını istiyorsanız video like atıp kanala abone olup ve yorum atmayı unutmayın. Bu videoların devamlılığı destekleriniz için bizler için önemlidir. Öyleyse videonun sonunda çıkan yeni videolarımızı gözden geçirip üstüne tıklayarak onlara geçiş yapabilirsiniz.